Herkese merhaba arkadaşlar. Ee, bugün yanımda Enes var. Evet Enes, biz ne yapıyoruz şu an? Anlat bakalım.
Biz bugün biraz oyunlar hakkında konuşacağız.
Evet, bir haber programı gibi mi yapalım, podcast gibi mi yapalım bilemedik. Ee, haftalık haber e, diye mi bir video çekelim anlamında konuşamadık. Yani tam bilemedik ne yapacağımızı açıkçası. Yani bir şey yapacağız ama nasıl yapacağımızı <laughs> bilmiyoruz değil. Nasıl şekilde yapacağımızı bilmiyoruz. Öyle diyeyim. Yani nasıl? Ee, mesela haftalık haber desek haftaya hiçbir oyun çıkmıyor. Şimdi haber var mı olacak mı bilemiyorum.
Ya tamam amına koyayım. Kendimi zor tutuyorum.
<laughs> Dur dur. Haftaya hiç oyun çıkacak mı çıkmayacak mı bilemiyorum. O sebepten oyun haber başlığı altında haftalık mı değil mi onu haberler karar verir. <laughs> İşte öyle yani. Ee, evet, ilk haberimize geçelim. İlk haberimiz G T A beş çıktı Enes, biliyorsun.
Evet.
Yeni nesile. Yeni nesil diyor ama hala otuz F P S diyor. Ben anlamadım nasıl bir <laughs> yeni nesil.
Ama Full H D'ymiş ha. Full H D var.
Ya bin, bin seksen p otuz F P S.
Allah'tan ona o
Yani PlayStation üç yedi yüz yirmi p otuz F P S. O bin seksen p otuz F P S. Yani ee, insan gözü onu algılayabiliyor mu onu anlayamadım. Ben daha görmedim de oyunu.
algılıyor.
Yani
Algılıyor. Allah aşkına. Bunu ama yapan böyle oyunlar değil ki. Yapımcılar değil. Bunu yapan bu PlayStation'da bu Xbox'ı bize veren bu üreticiler. Bu son bu Microsoft çok güçlü bir makine vermişler ki bize bunun içinde yeni nesil.
heh, kesinlikle. Kesinlikle.
E, PlayStation üçte sanki çok farklıydı.
Yani, yani bir de e, bu yeni çıkan makineler birincisi çok erken çıktı zaten. İkincisi de orta sınıf bir P C gücünde. Yani P C'nin önünü de kesiyor aslında bu. Yani daha iyi oyun yapabilir yapımcılar ama e, konsollar desteklemediği için daha ileri gidemiyor firmalarda. Böyle saçma bir şey oldu. Yani nasıl bir yeni nesilse çok aceleye geldi ya.
Katılıyorum. Çok çok aceleye geldi ve böyle orta sınıf dediğin gibi orta sınıf bir bilgisayar seviyesinde.
Evet şey e, Xbox ve Microsoft ve PlayStation'a laf attıktan sonra G T A beş haberine geçelim sonra. <laughs> Evet, first person, first person, first person
<laughs> Evet, first person shooter bakış açısı.
gelmiş. Hı.
Bence çok güzel, sence çok dandik. <laughs>
<laughs> Yani e, hani Call of Duty'lerde bir araba sürme sahneleri falan olur.
Ha, evet.
Aynı onun gibi olmuş bence. Ben hiç beğenmedim. Bir de silah yani tamamı gözükmüyor. Ee, hangi oyundu ya? Eski Payday miydi? Yok. Böyle yani sadece namlunun ucu görünüyor. Yani şarjör değiştirdim bile görünmüyor elinde. Ben hiç sevmedim.
Bilmiyorum sen ne düşünüyorsun?
Ya benim düşüncem bence gayet iyi olmuş. Hele hele bu biliyorsunuz G T A'nın içinde böyle odalar kurup yarışlar yapabiliyorsunuz. Yani bunu, sadece bunu düşündüm ilk başta. Sonuçta bir yarış oyununa para veriyorsunuz ve çoğu yarış oyunundan daha güzel grafiklere sahip bir şeyiniz var. First person bakış açınız var. Direksiyondasınız. Benim hoşuma çok gitti. Motor kullanırken böyle kamera falan sallanıyor yükseklerde. Yani gayet başarılı yapmışlar. Başarılı bir geçiş yapmışlar.
Ya ben de bir motor sekansını <laughs> beğendim zaten.
<laughs>
Gerisi yani boş bence.
Ki
Sırf satılması için yapılmış bir şey yani.
ben bir abimizin yazısını okumuştum. Bir yayıncı o da. Eğer böyle hani bir gözlük vardı ya. Hani böyle
Google Glass.
hayır. Neyse adı aklıma gelmedi.
<laughs> Oculus.
Ha evet, Oculus Rift.
<laughs>
Onunla entegrasyon olabilir. Sonuçta kamerayı çevirebiliyorsunuz. Gözünüzden görüyor. Kafanız sallanıyor motorda. Her tarafı eğer görebilirseniz motor kullanırken ya da araba kullanırken bu mükemmel bir oyun hissiyatı yaratabilir.
Ya ama o işte o Türkiye'ye gelmeyecek bir şey. Yani.
<laughs> Evet doğru ama çok güzel oldu.
Yani. <laughs> Yani X, Xbox bile daha kaç sene oldu daha geleli. <laughs>
Ama olduğunu düşünsene yani sırf bence o bakış açısı yüzünden o gözlükle böyle real life yaşarmış gibi oyun oynuyorsun. Bence çoğu kişi bundan faydalanmak isteyip oyunu alabilir. Gözlüğü de alabilir.
Ee, bir de hmm, yeni bir şey multiplayer'a şey gelmiş. Karakteri daha da iyi modifiye etme diyeyim. <laughs> Create yapma. Create, create. Heh, create. Ee, elmacık kemiklerinden dudaklarına, burununa falan öyle ayrıntılar gelmiş.
Tam,
Ben onların olup olmadığını bile bilmiyorum. <laughs>
o tam bizlik işte böyle iki saat yaparız karakteri.
Ee, beğenmeyi sileriz falan. <laughs> Tam bizlik işler. Başka bilmiyorum ya. Ben memnun olmadım.
<laughs> Ama sen PlayStation'da da oynadın oyunu. Ben hiç oynamadım. Ben P C'de oynayacağım diye bekliyorum.
<laughs> Ay.
<laughs> Değil mi? Ben heyecanlıyım. Sen oynadığın için pek heyecan olduğunu zannetmiyorum sende.
<laughs> Ya ben açıkçası bir hmm, siz alacaksınız diye alacağım öyle.
Ha, olsun ya beraber.
Ya multiplayer yani multiplayer. Single umurumda değil artık yani. O kadar bir yıl oldu ya. Ayıp ya. Ayıp ya hakikaten. Bence var ya şu G T A beş yüzünden yeni konsollar çıktı.
Hmm.
Bir teori attım ortaya bak. <laughs>
Bana pek mantıklı gelmedi.
Ama tam yeni nesil yani atıyorum sen geçen sene Ağustos ayında ayını falan unuttum da Ağustos ayında oyunu çıkardın tamam mı? P S üç sürümünü. Ee, P C'yi çıkarmadın.
Niye? Çünkü yeni neslin tarihini biliyordun sen. Hani bir yıl sonraya çıkacak yeni nesil. De P C de o zamana çıkar. Anladın?
Ha. Ama bence oyunu o yüzden geciktirdiler. Çünkü PlayStation'la Xbox'ın x seksen altı tabanlı çalışıyorlar ya artık.
Aha.
Bilgisayara daha kolay entegre olur diye bence bilgisayarla aynı zamanda verdiler. Oyunu PlayStation'a göre çıkardılar bilgisayar için diye düşünüyorum. Biraz yanlış söyledim ama zamanı PlayStation belirledi yani bilgisayara çıkacak zamanı.
Ne ya? Ya işte işte bu oyun sektörü hep konsola bağlı gidiyor.
PlayStation'da
O yüzden konsollar düşük olunca yeni jenerasyon diye bir şey yok bence abi. Çünkü o konsollar kaldırmaz hiçbir şey. Ben sana diyeyim.
kesinlikle çok güçsüz makineler.
Evet.
PlayStation üç kadar ömrü olacağını zannet.
Evet, ikinci haberimize geçelim. Assassin's Creed Unity çıktı bu arada.
Evet, çok güzel.
Sorunlarıyla birlikte.
Çok beğendik.
<laughs> Çok böyle.
Bugmatik yaptık. <laughs>
<laughs> Evet, ne düşünüyorsun Assassin's Creed hakkında?
Ya ben oynamadım, satın almadım. Ama sa- satın alan arkadaşlarım var. Onlar da beğeniyor herhalde para verdikleri için. Bilmiyorum.
<laughs>
Bu-
Ya güzel ya. Hani şey Cem Yılmaz var ya. <laughs> Ya biz kazık mı yiyoruz acaba? <laughs> Ay.
Ama oyunun evreni çok güzelmiş. Bak o yalan değil. Herkes onu diyor.
Ya zaten alan hikayesi için alır bence ya. <laughs> Assassin's Creed oynayan şey umurumda olmayan var ya.
Ama çok fazla bug var. Böyle evlerin üstünden adamlar düşüyor. Hani
Yani copy paste ya direkt. <laughs> Allah.
adamları çoğaltmak için sanki hani hiç uğraşmamışlar. Böyle dediğim gibi kodları kopyalayıp yapıştırmışlar ki adamlar düşüyor bir yerlerden. Çok saçma olmuş. Çok berbat olmuş. Böyle havada tutunuyorsunuz bazen. Ben de oynamadım. Gördüklerimi söylüyorum.
Ben de gördüklerimi söylüyorum. Ben de oynamadım. Ama oynayanlar birinci ağızdan dediklerine göre işte Ömer abi falan konuştuk biraz.
Ama işte
E, Assassin's Creed çok dolu bir oyun olmuş diğerlerine göre. En iyi dolu oyun olmuş. Ama diyor işte motoru çalışmıyor diyor. Kalabalık mekanlarda motoru iyi diyor. İşte koridora falan girince aşırı derecede saçmalıyor falan diyor. İşte bug'ları falan var. Ben o internetten bayağı zaten videosunu falan izledim hep. Ee, işte adamın yüzü falan çıkıyor. Ama o sorunu düzelttiler diyor da bilmiyorum. Geldi mi pek.
ha bu Battlefield dört çıktığında da hani sonradan bir ton yama aldı. Başta hani çok eleştirilmişti.
Yani bunu hiç oynamamışlar. Ben bu Ubisoft'u hiç sevmiyorum ya.
Aa, aynen aynen öyle.
Ben bu Ubisoft'tan nefret ediyorum ya.
Evet, bu Watch Dogs'tan sonra çok kötü bir algı oluştu zaten Ubisoft üstünde.
Yani ya her oyun aynı. Yo yazılarına kadar aynı ya. Yani nefret ediyorum bu Ubisoft'tan.
Ha, evet. Bu, buna sen çok takılıyorsun. Ben hiç dikkat etmemiştim. Her oyununda aynı yazı stili. Bir, <laughs> bir Terra'da yok.
Parası aynı, yazısı aynı. Ya
O da sadece destekçi diye herhalde yani. Böyle karışmıyor.
ya bir de hikayesi de saçma sapan bir şeyler olmuş ya. Yani güya seri hepsi birbirinden bağımsız oyun gibi oldu. Ne oldu anlamadık yani nasıl Assassin's Creed. Ya ba- ya da şey yapın mesela Black Flag'de başka bir oyun ismi koy. Assassin yapmayın da böyle korsanlı bir şey yapaydınız yani. Çok saçma yani. Saçmaladılar iyice.
Hep aynı hareketler, hep aynı şeyler, hep aynı dövüş motoru. Biraz daha geliştiriyorlar ama hep aynı şeyi görüyoruz yani. Ben
Bu sefer de şey yapmışlar. E, duyduğuma göre. Gene oynamadım. E, dövüş zor olsun diye counter'ı kaldırmışlar, melee yapmışlar. Yani <laughs> yani kenara sağa sola kaçma hareketlerim var.
nasıl yani?
Yani counter yokmuş. Melee'de birkaç işte adam sersemledikten sonra atağına karşılık verebiliyormuşsun. Öyle bir şeymiş.
Ha.
Yani enteresan. Ya baktılar bu dövüş sistemi olmuyor dedik, var şunu kaldırak zor olsun hani.
<laughs>
<laughs> Öyle bir şey yapmışlar yüzde yüz.
Ama bir Shadow of Mordor kadar yapamamışlar. Çok benziyor dedik ama Shadow of Mordor daha güzel. Her türlü.
Yani, yani.
Ama düzeltirler ya Unity'yi. Çok berbat olduğunu söyleyeyim.
Ya düzeltirler de yani.
Hiç yakışmıyor.
Ben Steam'de çıktı e, e, şeylere bakıyorum son e, yorumlara. Full olumsuz. Büyük çoğunlukla olumsuz. Yani çok az olumlu olan var. Adam şey diyor işte diyor benim de i yedi bilmem kaç işlemci var. İşte dokuz yüz seksen ekran kartı kullanıyorum kırk F P S diyor bilmem ne diyor. kırk arasında çalışıyor diyor. Yani oyun aşırı bug'lı çıktı. Kimse beğenmedi.
O, o beğenenler de zaten kesin Türktür yani. iki yüz milyon para verdim benim bu oyunu beğenmeme gibi bir lüksüm yok.
<laughs> Evet. Bir de iyice arttı fiyatları, P C fiyatı da. Sağ olsun Steam, Ubisoft.
Evet.
Bir de hem kötü oyun yapıyorlar bir de Steam'de böyle oyunları yüz seksen T L. Oldu canım.
Ama Steam'in şey değilmiş ya.
Oldu.
Steam üstünden attı yani, böyle açıklama yapmış.
Evet şimdi bir diğer habere geçelim. Onu da Ubisoft'tan verelim. Far Cry dört çıktı o da biliyorsun. Gene bir Ubisoft. Gene aynı şeyler. Gene kule tırmanma.
Ama ama
<laughs> Her oyunda kule tırmanma var bir kere. <laughs>
ama şey Far Cry güzel. Far Cry o konuda güzel. Farklı.
Ya ben e, Far Cry bilmiyorum ya. dördü. Sen ne düşünüyorsun?
Ya ben şeylerini izledik zaten, teaserlarını falan. Arkadaşım da aldı, inşallah deneyeceğim büyük ihtimalle. Yani çok beklentim vardı ama şimdi oyun oynanışlarını falan izliyorum. Far Cry üçten çok az bir farkı var.
Heh, heh.
Ben çok farklar bulmuştum ama şimdi hiçbirini göremedim oyunda.
Yani hiç
Yalan söylemeyeyim izlerken. Sen ne düşünüyorsun?
ya ben Far Cry üç oynamadım. <laughs> Aldım ve oynamadım. <laughs> Bu gözüme hoş göründü ama gene kule tırmanma falan ya ne bileyim bu Assassin's Creed yüzünden fark ya Far Cry dört alacaktım ben. <laughs> Assassin's Creed yüzünden bir şey oldum ya. Bir geri vites attım.
Ya zaten bu kule, kule tırmanma da Assassin'den gelmişti Far Cry'a. Assassin'de de hani şehirleri açmak için böyle şeyler vardı ya, güvercin yerleri falan.
Watch Dogs'ta var mıydı ya kule tırmanma?
Watch Dogs'ta Watch Dogs'ta biraz oynadık ya, ikinci harita açık görünüyordu.
<laughs> Watch Dogs'ta
Ama o da görevlerle açılıyordur herhalde bir şey.
İşte hayvanlar falan falan fistan aynı şeyler. Gene işte cüzdan yapıyorsun, öyle şeyler varmış.
Ama <laughs>
Ya böyle çok saçma bir şey ya.
ya biraz güzel.
Cüz- Cüzdan nedir abi? Hadi silahını upgrade et.
Güzel ya.
Cüzdanını neyine upgrade edeyim?
<laughs> Parayı nereye koyacaksın?
Bir de şeymiş, hayvana hayvana fazla zarar verirsen derisi yüzülüyormuş, o artık şey oluyormuş sadece. Hani hayvan çağırmaya yem oluyormuş.
Ha. Ama güzel olmuş.
Ya bu, bu bunu mu düşündün?
Vay, bence güzel olmuş.
<laughs> Ya tamam güzel olmuş da bir o var yani yeni Far Cry üçten nazaran.
Ha, hayvan olaylarını biraz güzel yapmışlar. Mesela karışık hayvanlar çıkıyor. Yani önceden bir yerde hep bir hayvan vardı. Mesela şey bulmaya giderdik, keçi bulmaya giderdik. Her yer keçi olurdu. Yani haritada hep keçi vardı orada.
Şey gibi G T A dört gibi.
Ha, aynen aynen aynen. G T A dörtte bir araba alırdın, her yer o arabadan olurdu. O tarz yani. Ama işte bunda hayvanlar karışık, silah seslerine falan tepki veriyorlar. O olaylar çok güzel. Yapay zeka güzel de olay aynı olmuş. Hiçbir farkı yok. Yani bana göre.
Hmm.
Benden bu konuda bu kadar yani.
Evet, bir diğer habere geçelim. Far Cry'da bir silelim.
<laughs>
<laughs> Dragon Age Annihilation çıktı.
Hmm.
Hmm.
Sen konuş bunda, ben
Vallahi ben görüntüler çok iyi. Tamam hadi ya. Her oyunda da görüntüden bahsetmeye gerek yok. Oynanışı bilmiyorum. R P G yani sonuçta. Bir deneyip bakılabilir. Hmm, başka ne diyebilirim ki? Ya ben açıkçası fazla videosunu izlemedim. Bunu haber olarak verelim. Fazla bir bilgimiz yok.
şey vardı bunda.
Serinin takipçileri alıp oynasın ya.
Serinin takipçileri oynasın. Güzel oyun.
<laughs>
Ama X COM gibi bir şeyi vardı bunun. Takım arkadaşlarını yönlendirebiliyormuşsun bu oyunda. X COM'daki böyle üst görünüş.
Haha ya,
Bir onu dikkat ettim. Güzel olmuş.
ha, bir o gelmiş yani.
Ama bu yeni nesildeki oyunların grafikleri çok güzel. Dragon Age'de buna kesinlikle yani bir görsellik katmışlar. Çok güzel olmuş oyun.
Evet, skill'ler falan bayağı. Zaten bayağı kişi <laughs> o seri çeken yabancı kanalda bayağı kişi şey mage almış ve büyücü falan o tarz şeyler almış yani <laughs> skill'leri görmek için.
Abi boy- boynuzlu şey şapka tak- şey kask takmışlar.
<laughs> Skyrim.
Tüy. <laughs> Aynen. Tüylü bir tane üst almışlar kendilerine. Fena görünüyorlar. Bunlara denk geldim.
Evet, bu haberi de böyle verelim. Ee, Telltale Game of Thrones Steam'e geldi.
For centuries, the Forresters have been loyal bannermen to House Stark.
Ama ön sipariş tabii ki. Sen Telltale hakkında ne düşünüyorsun Enes?
Hiçbir şey düşünmüyorum.
<laughs> Ben bayılıyorum bu arada.
<laughs>
It would be a shame to see it ruined.
Game of Thrones serisinde fanıyım yani. Ve yani film olarak tabii ki.
I imagine
Kitaplarını okumadım. Ve bu çıktı, Twitter'da hemen şey yazmışlar. İşte seri altı bölümden oluşuyor. Yani kitabı da altı tanesi yanlış hatırlamıyorsam. Oo dedim, tamam alıyorum dedim. Ben şey bekliyordum. Şimdi Walking Dead'de Ee, diziye bağlı değildi sanırım. Yani değildi yani. Karakterler dizidekiler değildi. Hani Lee falan dizidekiler değildi. Ve burada dizideki karakterleri görünce o şok oldum yani.
Turns the forest
Tamam dedim, hemen çıksın bu oyun falan. Yani dizisi de gelmeden şunu aradan çıkarayım dedim. <laughs> Dizisi de iki bin on beşte gelecekmiş.
nine.
Mart mıdır, Şubat mıdır? Bayağı geç gelecek. Evet, bunu da geçelim.
I imagine you'd do anything to begin.
Hmm, Never Alone çıktı. <laughs> Tam senlik.
<laughs> Tam benlik bir oyun çıktı. Evet. Biraz şeyi andırıyor. E, Limbo'yu andırıyor. Yani öyle gördüm.
Aha, şey, e, atmosferik puzzle oyun gibi.
Çok aynen aynen.
Platform puzzle.
Bulmaca oyunu.
Aynen.
Ama çok eğleneceğim bir oyun yani.
Ee, çoğunlukla olumlu sonuç almış ve yani Steam'de de forumlarda da falan şey şeyden çok şikayetçi olan var. Yani şikayetçi değil de yani oyunu sevmiş herkes ama hani bir eksisini söyleyeyim, işte oyun çok kısa. Yani dört saate falan bitiren adam varmış.
Ha.
Oyunu çok
Zaten böyle oyunlar çok uzun sürmüyor ki.
ya bizim için uzun olur.
<laughs> Limbo'yu
<laughs> Adam adam full puzzle oyun oynuyorsa tamam, adam dört saate de bitirir, iki saate de. Speedrun yapmışım be adam, dört saat dört saatlik oyun mu? Ama oyun ucuz yani, dört saat nedir ya?
hatırlıyorsan Limbo'yu aldım. Bir saat oynadım. Birinci bölümü bitirip başarıyı kazanamadım. <laughs> Ya,
Biz de böyle bir oyuncuyuz işte. <laughs> Evet.
ama çok severim öyle oyunları. Deneyeceğim yani. Kesinlikle almayı düşünüyorum.
Evet. Şimdi sıradaki oyunumuz e, Escape Dead Island.
Agree with everything I did to get all this together.
Hmm. Ne düşünüyorsun?
Don't care.
Çok güzel, evet, çok güzel bir mizah
Ne di- ne düşünüyorsun?
Looks like someone's freaking paranoid or something.
işlemişler hacı. Hacı.
Ben şeye takıldım. <laughs> Dudaklar oynamıyor konuşurken.
You know they won't let us leave this island.
<laughs> Ya, bence onu bilerek yapmışlar ki bilerek yapmışlar. Karikatür tarzı biliyorsun oyun.
Evet.
Kılıçla vuruyorsun böyle puf, bir şeyler çıkıyor. Nasıl diyeyim hani böyle karikatürde olur ya böyle bıçağı soktuğunu belli etmek için.
I promised that I was on the roll
He, klap diye ses çıkıyor, klap yazıyor <laughs> falan.
Belki
the story that happened here on this island in our summer.
onları yapmışlar. Çok güzel olmuş ya.
And I'm getting the story
Ya ben
Tam böyle hani oynayıp keyif alacağınız bir oyun.
off the island. It's not fair
aynen ya kesin almayı düşünüyorum.
You want
Ben zaten ön sipariş de vermeyi düşünüyordum. Şey, ön sipariş teklifi de şey Dead Island ikiye betaydı. Alamadık. Artık indirime gelsin de öyle alayım diyorum. Şimdi
You can call me
Yılbaşı.
ha, oyun çıktı bak.
Pianino.
I don't know if everyone will agree with everything I did to get all this together.
Ee, yirmi sene dün, evet dün çıktı.
Care.
Yok bugün mü ya?
It's done.
Dün yirmisi.
yirmi biri sandım.
Dün yirmisi.
Looks like someone's freaking paranoid or something.
Dün yirmisi de yirmi birinde, yani gece on ikiden sonra da bakmış olabilirim.
You know they won't let
Ha.
İşte oyun çıktı.
us leave this island.
Tam alıyordum lan dedim. Ulan bir gün önceden alsaydın ya, beta'da kullanırdım. Dedim vazgeçtim almaktan <laughs> falan. Öyle bir şey oldu ve Oyun Borderlands'te ben böyle renkli oyunları çok sevmiştim ve bu zombi öldürme renkli ve hikaye üstüne böyle e, Dead Island gibi şey değil. Açık dünya verip işte görev yap falan değil. Yani kesinlikle almayı düşünüyorum. Siz de bir bakarsanız iyi olur diyeyim.
Ben de düşünüyorum. Keyifli görünüyor videoları.
Evet, bir haberimiz daha var. Son haberimiz bugünlük. Bu haftalık mı diyeyim bilmiyorum. Nasıl çekeriz videoları. Önümüzdeki günlere göre. Just Cause üç Steam'e geldi. Tabii ön sipariş değil. Ön sipariş bile değil, o kadar. Uzak.
Ha, sadece işte biz burada izlediler.
Heh.
Yapacağız bu oyunu dediler. O kadar.
Aynen. Artık serinin takipçileri Steam'de istek listesini alabilir oyunu. <laughs>
<laughs> Aynen. Bir multiplayer'ı bu sefer orijinalinde verirlerse bence iyi iş yapacaklarını düşünüyorum yani. Bir yamayla gelmezse multiplayer çok güzel olur.
Aynen. İki sonradan gelmişti.
Evet, onu da kendileri değil ya- yama yapımcıları yapmıştı herhalde. Öyle. İkinci parti bir, üçüncü parti bir işte.
Evet. Enes, haberlerimiz bitti.
<laughs> Bu kadar.
Haberlerimiz bu kadardı. Ee, izlediğiniz için teşekkür ederiz. Enes ve ben e, her hafta burada olmak üzere. <laughs> Toplam <laughs> ayda dört hafta buradayız. <laughs> Ama haberlere göre şimdi onu da belirttim. Haftalık demeyeyim de yani geçen, yani diğer haftaya çıkacak oyunlara falan baktım veya bir gelişme olursa yaparız.
Yani,
Olmadı iki haftaya bir ya da üç haftaya bir. Belki de aylık olur haberler, bilemiyorum.
yani siz isteyin biz her zaman yaparız. <laughs>
<laughs> Peki, görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Öyle.